Otolojik Parça web sitesi ve grafik katalog kullanım eğitimine tekrar hoş geldiniz. Bu modülümüzde sizlere ana sayfa ve geçmiş dönemdeki sorgulamalar üzerinde durmak ve o konuda bazı bilgiler aktarmak istiyorum. İlgili sayfaya bağlandıktan sonra ana sayfa üzerinde kullanıcı adınızın hemen üzerine geldiğinizde kullanıcı işlemleri adı altında bazı açıklamalar bulunmaktadır. İsminizin yani kullanıcı adınızın bağlı olduğu alanı çalıştırarak yeni bir sayfaya ulaşacaksınız. Bu sayfa dört ana başlık olarak sizlere hizmet vermektedir. İlki default'tan açılı olan işlem özeti sayfası. İkincisi profiliniz, yani daha önceki tüm uygulamalara ait olan kullanıcı adı ve profiliniz. Üçüncüsü üyeliğinizle ilgili hesap özetleriniz. Dördüncüsü ise yeni üyelik paket alımı hakkındaki ilgili sayfa bulunmaktadır. İşlem özeti sayfası default'tan gelmektedir. Bu sayfanın önemi ve geçmiş dönemdeki sorgulamalar sizin açınızdan son derece önemlidir. İşlem özeti sayfası default'tan açılı olarak geldiğinde sayfada son elli kaydı göreceksiniz. En son kaydınız en üstte yer aldığı şekliyle. Varsa başka kayıtları da bu detayda görüyor olacaksınız. Daha önceki kayıtlara ulaşmak için listede görünmüyorsa tarih, şase numarası veya ilgili herhangi bir sorgulama yaparak bu alanda gerekli işaretlemeyi yapabilir ve o sorguya ulaşmanız mümkün olabilir. Böylece sadece o sorguya ulaşabilir ve o sorgu içerisinde göster butonuna basarak ilk sorgulama yaptığınız tarihten itibaren yirmi beş gün boyunca bu sorgulamaya doğrudan ulaşır ve var olan kredilerinizi azaltmadan bu sorgulama içerisindeki grafik kataloğu açarak grafik katalogdaki her türlü detayları tekrar görebilir, bunları silebilir veya bu listeye yeni parçalar ekleyebilirsiniz. Tekrar etmek istiyorum. İsminizin bağlı olduğu alanda eski kayıtlarınıza ulaşarak ilgili kaydın üzerinde her türlü bilgi ve sorgulamayı yapabilir, ilgili parçalar üzerinde ekleme veya çıkarma yapabilirsiniz. Bu size var olan kredilerinizde azalma yapmayacağı gibi yirmi beş gün boyunca onların üzerinde ekleme çıkarma yapabilerek yarım kalan işlerinizi tekrar sürdürmeniz mümkündür. yirmi beş günlük süre dolduktan sonra bu süreden sonra bu bilgilere ulaşabilir ancak üzerinde müdahale yapmanız mümkün olmayacaktır.